Cengiz Han hiç kuşkusuz tarihin gördüğü en büyük fatihti. İmparatorluğu en parlak döneminde Pasifik Okyanusu'ndan Orta Avrupa'ya kadar uzanıyor, Çin, Rusya ve Orta Doğu bu imparatorluğun toprakları arasında yer alıyordu. Orta Asya steplerinden çıkan bu göçebe komutan nasıl olmuş da böylesine muazzam bir güce erişmiş, askeri başarıları ve fetihleriyle Büyük İskender, Julius Caesar ve Napolyon Bonaparte gibi isimleri bile gölgede bırakmıştı. Kimileri tarafından Rönesans'ın yolunu hazırlamıştır diye övülen, kimileri tarafından ise geçtiği topraklarda taş üstünde taş bırakmayan kanlı bir katil olmakla suçlanan Cengiz Han gerçekte kimdi? Soluk kesici muharebe anlatılarını zengin bir kültürel arka plan tasviriyle birleştiren ünlü tarihçi FrankMcLynn bu kitabında Moğolların dünyasını bütün renkleriyle gözümüzde canlandırırken, Temuçin'in toplum dışına itilmiş bir çocukluktan Cengiz Han olmaya nasıl tırmandığını, insanlık tarihindeki en büyük fetihlerin öyküsüyle bir arada anlatıyor. Özgür Özol'un çevirisiyle Frank McLean'den Cengiz Han, Türkiye İş Bankası Kültür Yayınları'nda.